Tekno Oyunlardan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir bilgilendirici video çekeceğiz. Arkadaşlar, bilgisayarınız otuz iki bit ise bazı arkadaşlar nasıl altmış dört bit yapılır bunu merak ediyorlar. Ee, bunun açıklamasını hemen getireceğim. Bilgisayarınıza özellikler tuşuna basın ve burada bu bilgisayarın özellikleri çıkıyor gördüğünüz gibi. Ee, bilgisayarınız otuz iki bit işletim sistemi, altmış dört tabanlı işlemci. Bunu nasıl yapacaksınız? Hemen Windows'un, e, işte burada yeni sahibi bölümünde de arkadaşlar Windows işte arttırıyor Pro'ymuş. E, burada işte olay var. Şuna hemen tıklayın. Buradaki olayı gösteriyor zaten. Gördüğünüz gibi buralarda. E, şuna tıklayalım. Buradan sistem türü otuz iki bit, altmış dört bit özellikli mi? Evet. Burada bazı arkadaşlar da hayır oluyor. Zaten bunu birçok arkadaşınız biliyordur. O yüzden bunu kapatıyorum. Google'a gelelim. Arkadaşlar hemen şunu da söyleyeyim. Bazı arkadaşlarımız araştırıyorlar, e, ya-, yapmaya çalışıyorlar falan filan. Nasıl yapacaksınız? Sizlere sadece bir seçenek söyleyeceğim. Windows yazıyorum. Ve giriyorum abi buraya. Mesela benim bilgisayarım ka-, neymiş abi? sekiz nokta sekiz nokta diyorum. sekiz Pro'ymuş arkadaşlar. Windows sekiz Pro'ymuş. Ben buraya gelip sekiz nokta bir diyorum. Yükseltme mesela arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, burada sekiz nokta bir yükseltmeyi göstereceğim şimdi. Tabii ki bu diyeceksiniz ki işte abi bu şekilde oluyor mu falan. Ee, bu arkadaşlar bu şekilde hemen yükselttiğiniz olmayacak. Windows sekizden Windows yükseltme demiş adam. Ee, burada ne diyor abi? Bu neymiş bakalım hemen bir. Ee, yani arkadaşlar dediğim gibi burada neyse şurayı hemen kapatayım. Dediğim gibi sekiz nokta biri indiriyorsunuz gençler. sekiz nokta biri indirdiğinizde e, format bilgisayarı tamamen formatlayın gençler. Zaten şu, bir de şöyle bir özelliğimiz vardır. Ayarlar bölümünde bilgisayar ayarlarını değiştir. Burada genel dosyalarınızı etkilemeden hoppa Dosyalarınızı etkilemeden kişisel bilgisayarınızı yenileyin. Her şeyi kaldırın ve Windows'u yeniden yükleyin. Bu arkadaşlar dosyalarınızı etki-, yani etkilemiyor. Ama bu ise, e, her şeyi kaldırıyor. Yani benim sizlere tavsiyem, eğer bilgisayarınızda, e, hani böyle bir olay varsa, yükseltme yapacaksanız ilk önce bu bilgi-, bilgisayarınızı bir formatlayın. Zaten o kendisi yaparken de formatlıyor. O da ayrı bir konu ama ben yine de işimi garanti alıyorum. Hani bir, çünkü, e, şöyle bir olay oluyor gençler. Mesela diyorsunuz ki işte atıyorum, hemen şöyle geleyim. İşte mesela benim şu kadar boş alanım var ama burada mesela atıyorum boş alanınız şu kadar, şu kadar. Bunlar arkadaşlar şöyle bir olay oluyor. Ee, ne kadar boş alanınız olursa olsun, ne kadar boş alanınız olursa olsun bazen bir hata olur, bir şey olur. Ben yine de burada dediğim gibi hani her şeyi sıfırlıyorum. Sizlerin de öyle yapmasını, e, umuyorum. Burada ne diyor? Burada da gelişmiş başlangıç. Burada yani çok, bu da bir şey değil arkadaşlar. Buna gerek duymuyorum o yüzden. E, hemen dediğim gibi ondan sonra Windows sekiz nokta biri indirin ve Windows sekiz Windows'u yazın tekrardan. Windows sekiz nokta bir altmış dört bit zaten yükseltiyor arkadaşlar. Güncellemesini yaptıktan sonra bilgisayar otomatik olarak kapatılıp açıldığında size kaç bit yapacağını gösteriyor. Birçok arkadaşımız X seksen altı yapıyorlar ama o seksen altıyı seksen altı bit falan gibi sanıyorlar. Yani yüz yirmi sekiz falan o bitlerde sanıyorlar. Fakat o otuz iki arkadaşlar. Sizlerin yapması gereken olay abi, ee, tabii ki de yani belli zaten yapacağınız, ne yapmanız gerektiği. Yani o şekilde de yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Ee, öyle yani bu kadar. Hemen abi şuradan çıkayım. Heh, bu kadar yani. Eğer merak ettiğiniz bir problem olursa yapabilirsiniz. Eğer arkadaşlar yapamazsanız bir bilgisayarcıya götürün. Ee, onlar zaten sizlere yapabilir. Yapacaklar. Ben onun videosunu eğer yapamazsanız da çekebilirim. Hani altmış dört bit yapamayan arkadaşlarımız olursa çekebilirim. Ee, yorumlara ve yorumlara işte anlamadığınız olayları falan yazın. Ve like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.